Güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu tarifim var. Yapım aşaması: 150 gram tereyağım var arkadaşlar. 2 yumurtanın bir sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Burada bir sarı, iki beyazı var. 150 gram güneşte beklettim arkadaşlar. Bakın tereyağı yumuşacık oldu. Mutlaka arkadaşlar oda sıcaklığında tereyağınızı eritin. Çünkü ocakta eritirseniz poğaçanız kıyır kıyır olmaz. Yumurtayla tereyağını güzelce karıştırıyoruz. Bir fincan zeytinyağım var. Aynı ölçüde bir fincan yoğurdum var. Hepsini birlikte homojen olana kadar karıştırıyoruz. Ya, iki çeşit yağ, yoğurt, bu şekilde yumurta güzelce arkadaşlar karıştırdık. Bakın koyu bir yoğurt kıvamını aldı. Şimdi sıvılar hazır. Sıra geldi unumuza. Unumuz için ben bu ölçüde, bu tarifimde 3,5 su bardağı un kullanıyorum. Tabi bu yumurtanın büyüklüğüne, sizin fincanın büyüklüğüne göre bu un değişebilir. Ama unu mutlaka eliyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu. Bunu da arkadaşlar unumuzun içerisine eliyoruz. Burası çok önemli. Mutlaka unla birlikte eleyin ve yağla birleşmeden önce şöyle güzelce kabartma tozlarıyla unları birlikte karıştırıyoruz. Bu hazır. Şimdi içerisine arkadaşlar bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ilave ediyorum. Onu da karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş sıvılarla unlarımız birleşecek.
Önce şöyle çırpıcıyla biraz karıştırıyorum. Yoğunlaşınca spatula ile devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar karıştırmaya devam ediyoruz. Açıklamalar bölümünde toplamda ne kadar un kullandığımı yazıyorum. Bazen söylemesini unutuyorum. Mutlaka açıklamalar bölümünde arkadaşlar okuyunuz. Ve kalan unu da ilave ediyorum. Bu aşamada artık arkadaşlar ben spatulayı çıkarıyorum. Çünkü unlarım taşmadan elimle yoğurmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bakın, 3,5 su bardağı un bu ölçüye tam oluyor arkadaşlar. Şimdi bu tarif üzerini streç filmle sardıktan sonra yarım saat buzdolabında dinlenecek. 2-3 dakika ben güzelce karıştıktan sonra tekrar yoğuruyorum bakın. Arkadaşlar bakın, elimin izi kalıyor. Yumuşaklık bu derece. Kıvam bu. Şöyle göstereyim size. Bakın. Kıvam bu. Yarım saat dolapta hamurum dinlendi. 4'e bölüyorum. Şimdi şöyle birer şekil veriyorum bu şekilde. Hamurumuzun 1/4'ini bu şekilde merdane ile açıyoruz. 8 parçaya bölüyoruz. Fakat bölmeden önce zeytin ezmemin içerisine 1 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Yumuşattım ki sürülmesi kolay olsun arkadaşlar. İnce bir tabaka halinde sürüyoruz. Bu şekilde kesmeden önce sürerseniz kolaylık oluyor.
Fakat bu zeytinin biraz hafif acı tadı oluyor. Onu kırmak için içerisine çok az bir kaşar ilavesi yapacağım sararken. Şimdi değil. Şimdi 8'e bölüyorum. Önce ortadan. Şimdi 4. Tekrar ortadan. Şöyle rendenin ince tarafıyla kaşar rendelemiştim. Kaşar biraz ilave ediyorum. Bu zeytinin acılığını biraz şey yapıyor, kırıyor. Çok güzel oluyor. Fazla değil. Daha sonra kalın tarafından sarıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde hazır. Kalınlığı da yarım santimden daha ince. Olay bu. Tepsimize koyuyoruz. Kalın kenarından bu şekilde. Bakın poğaçaya hiç şekil vermekle uğraşmayın arkadaşlar. Çok kısa sürede bunun şekil verme işlemi oluyor. Poğaçayı tek tek şekil vermek çok zor. Ama bu çok kolay oluyor. Sizlere öneriyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın hazır. Vermiş olduğum ölçüden 32 adet zeytinli poğaçam çıktı. Şimdi yumurtamın sarısını bir tanesini ayırmıştım. Şu şekilde güzelce çırptıktan sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. İyice çırpın. Daha sonra şu şekilde sırayla yumurtalarını sürüyorum. Susam serpiyoruz. Bakın. Çörek otu. Vermiş olduğum ölçüden 32 adet zeytinli poğaçam çıktı. Şimdi 10 dakika oldu fırınımı açalı, 180 derecede fanlı orta katına koyuyorum. Üzeri kızarana kadar pişecek. Zeytinli poğaçalarım fırından çıktı. Bakın ne kadar nefis oldu. Çok güzel de kabardılar. Bu güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Biraz soğuyunca servis yapacağım. Tadım aşaması. Bu güzel tarifimi eğer beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen Servin'in Mutfağı'nı izlemeye devam edin.
Bu poğaçamın özelliği arkadaşlar kıyır kıyır olması. Bakar mısınız? Ve ağızda dağılması. O kadar güzel oluyor ki şimdi sizin için bir tadım aşaması yapacağım. Bir diğerini de göstereyim sizin için. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şimdi sizin için tadıyorum arkadaşlar. İç yapısı ne kadar güzel oldu. Kaşar da yapıştırdı ve dağılmasını önledi. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Nasıl ufalanıyor. İşte kıyır kıyırlığı buradan geliyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi sizin için tadıyorum. Muhteşem. Muhteşem. Çayımızı da koyduk arkadaşlar. Şimdi bakar mısınız, içine her yerine bu şekilde eşit sürdüğüm için içi rulo pasta gibi oluyor. Şimdi bir tane daha sizin için kesiyorum ve gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle ortadan kesiyorum arkadaşlar. Bakın içinin güzelliğine. Hem pişti hem de kıyır kıyır. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Bana teşekkür edeceksiniz. Öyle güveniyorum tarifime.
Kıyır kıyır zeytinli poğaçam fırından çıktı. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? Hamuru açıkken sürmüş olduğum zeytin ezmesi ve kaşar bu denli güzel oluyor arkadaşlar.